Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Bakın kristalimiz gördüğünüz gibi az. yüz elli dokuz kristalim kalmış. Dün bin civarı vardı. Ama çok değen bir şey yaptık. Kartımızdan full delme elde ettik. Daha ikinci günden full delme elde ettik. Buna iki kere değişim attım. Bir kere üç yüz kristalle kitleyip değişim attım. Bir kere de beş yüz kristalle kitleyip değişim attım. Şöyle yaptık. Ee, dün değişim attım ben buna. üç kere değişim attım hatta. İlk önce buraya fiziksel saldırı geldi mavi. Şu son dört değerin hepsi mavi geldi. Sadece ilk iki değer mavi değildi. Sonra bir kere de kilitleyip attık. Şurası mavi geldi. Sonra beşini kilitleyip attık. altısı da mavi geldi. Ve delmeyi full elde etmiş olduk. Güzel oldu. Şu an benim tek odağım ilk önce yirmi beş delme elde etmek olacak. Ondan sonra bu değerlere bakarız. Yani ondan sonra daha iyi yapmaya çalışırız envanterdeki kartları o şekilde takmaya çalışırız. İlk önce yirmi beş delme ve tabii ki saldırı illaki olacak. Fiziksel enerji, tüm tüm saldırı hangisi olursa bundan elde ettik. Geleceğiz Luna'dan, Luna'dan da elde edeceğiz. Bununla da enerji bekleme ve hareket hızını kilitleyip atacağım. Bundan da full yapacağız. Daha sonra Galaxy'nin koruyucularını yaparız diye düşünüyorum. Ondan sonra yavaştan hesap oturur. Yani şu anda on bir delmemiz oldu. Siz buna on üç deyin çünkü buradan da mutlaka delme getiririm diye düşünüyorum. Bunu yaptık. Rehberli görevi bitirdik arkadaşlar. Burada çoklu evren istilası hatta beraber bitirebiliriz. Ama gönderim görevi temizleme var. Ben bunu bitireceğim, haberiniz olsun. Yani videoyu bırakmayayım ama bunu yaptığımı söyleyeyim. Ve seksen dört görevde bir tane görev vardı ya şurada aşağıda. Rehberli görevini aslında. Onu bitirdik. Oradan seçicimizi aldık. Ee, şey burada hemen seçiciden geliyoruz. Falcon alacağız. Zaten dört tane karakterimiz var. Falcon, War Machine, Daredevil, bir de Black Panther var. Bende olmayan. Falcon'un kostümü olduğu için alacağım arkadaşlar. Şöyle e, kategori üç yapmış olalım videoda. Yani güzel. Artık seçiciden neredeyse hiçbir şeyimiz kalmadı. Ya işte Shadowland rekoru deniyoruz bu arada. Yarın da onun videosu gelecek tahminen. Emir'le işte sekseninci kata falan geldik şu anda. yüz otuz beşinci kata gelip C T P alacağız oradan. Öfke alacağız tahminen. Ve e, dedik ki şuna bir değişim atalım mı derken işte düşündük ettik falan. En sonunda bir değişim attık. Çat delmeyi elde ettik. Çıldırdık o an zaten. Çok iyiydi. Keşke videoda olsaydı ama böyle şeyler videoda denk gelmiyor genelde. Ee, olsun. Yani en azından şey olmuş oldu. Bu arada hiç şöyle yok mu ya? Fullleyebileceğimiz birisi. Hiç geliştirmediğimiz birisi. Bakayım bir. Şöyle bunu da kullanayım. Bu da bugün giriş etkinliğinden geldi. Giriş, giriş ödülünden geldi. Ee, bir yıldızlarda yok. İki yıldızlarda yine yok. Herkes altı yıldız. O zaman kimi alalım? Modok alalım mı? Modok alalım arkadaşlar. Modok. Aynen. Modok alalım.
Veya olanlardan birini alıp biyometrik mi alsak diye düşündüm de neyse. Modok zaten kostümü var ya, belki şey yaparız. Hemen şuradan ışın mıydı Modok? Işın olması lazım. Bakayım. Neredesin? Modok. Evet. Zamanında çok dalga geçerdik ama Modok'ta artık kostüm geldi ve en azından hasar vuran bir şey oldu. Buradan evet bunu da yapmış olduk. Şunları alalım. Ödüllerimizi alalım. Çok iyi oldu. Gerçekten gayet iyi oldu ve bu hesapta güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Bayağı güzel şeyler yapacağız. Burada rehberli görev ödülü gelmiş. Bunu alalım. Hmm, ışın veriyormuş burada kitap. Bunu alamazmışız. Tamam. Hesapta ne yaptık ondan bahsedeyim. Hesapta ilk iş bugün şey yaptım. İşte bayağı bir karakter bastım. Derken bayağı basmadım da. Green Goblin'i fullledim bir kere. yetmiş seviye yaptım. Kategori üç yapacağım. İlk bunu yapacağım tahminen. Ee, burada yargı taktık. Her şeyi fullledik. I S O sekizini falan fullledik. Detayını ayarladık az çok. Onu fulllemeye yakın yaptık. M'Baku'ya Mega altı yıldız ve kategori iki bileti bastım. Lazımdı. Ee, şöyle göstereyim. M'Baku dövüşçüler nerede? Burada. Burada bir yerde olması lazım ama potansiyeli kapalı olduğu için herhalde en sonda da olabilir. Ee, yok. Burada mı? Buralarda mı? Neyse. M'Baku'yu kategori ikiye bastık. Belki görmüşsünüz. Ah, burada. Şurada. Gördüğünüz gibi. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi envantere geleceğim. Envanterden malzemeler diyeceğim. Şuradan bize bugün ödül verdi. Bunu kullan diyoruz ve karakteri yetmiş seviye yapıyoruz herhalde. Direkt yetmiş seviye yapıyor. Buradan alabileceğim çok karakter var. Bayağı karakter var. Profesör Xavier var. İşte e, bunları yapmayı tahminen yetmiş seviye yapacağız direkt. İşte basacağım bir karakteri yetmiş seviye taşımak istiyorum. İşte Shuri olabilir. Ama Shuri'yi de tahmin etmiyorum. Onu da yapmayacağım büyük ihtimalle. E, Sif'le She-Hulk olabilir diye düşündük. E, Hela'ya da geç. Kadim kişiyi geç. Yani bakayım bakayım. Sif olabilir. Sif çok lazım bu arada. Kesinlikle Sif lazım. Onu yapabiliriz bir ihtimal. Şöyle başka kim var diye bakıyorum aşağılarda. Gamora olabilir ama Gamora'nın kostümünü alacağız da edeceğiz de yükselteceğiz de. Gerek yok ona da şimdi. Zaten kendimiz basacağız. O zaman biz bunu Sif'e basalım. Sif neredesin? Veya She-Hulk'a mı basalım? Sif'e basın. Kategori üç. Bak ne oldu? altmış seviye yetmiş seviye oldu direkt. Tamam. Direkt yetmiş seviye yapan bir bilet bu. Ve buradan Sif'i yetmiş seviye yapmış olduk. altmışta kristal aldık. Allah bereket versin diyorum. Ee, burada heh, tamam. Ee, malzemelerimizi yine biriktirmeye devam ediyoruz. Kılıçlarımızı düzenledik. Onu göstereceğim. Kılıç taktık ama kılıçlarımız çok çok kötü şu anda. Bunu düzenleyeceğiz. on dört saldırı var. Bunu daha çok yükselteceğiz. Çünkü baktığımızda e, tılsım dediğimizde az var. İşte bunu halledeceğiz. Bunda da sıkıntı yok. Ee, başka bu hesapta dükkana gelelim. Hepsini satın al diyelim. Buradan dedim ki burada hepsini satın alın zamanı geldikçe. Ha, bu altın etkinliği, bunu geç. Bunu almayalım.
Ee, heh, ne yapacağız şimdi? Rehberli görevi yapmayacağız dedik. Burada tabii artık şey, hani burada rehber anlatmadığım için bir şeyler anlatmama gerek yok. Burada artık bir şeyler yapacağız. Tamam mı? Burada bir şeyler yapacağız. Galibiyet kaydına bakalım. Birisi bize saldırmış, yenmiş. Birisi de yenilmiş. Güzel. Çok da bir şey kaybetmemişiz o zaman. Buradan bir rakip arama diyelim. Bir tane en azından oynayalım videoda. Bakayım. Bunu tokatlar mıyız? Bunu bence tokatlarız. Takımımız çok iyi. Doom var, Gore var, e, Sentry var, Jean var, Spider-Man var. E, Jean'le Spider-Man'e kostüm lazım. Jean tabi P V G yapacağız. Bayağı bir kristal gidiyor bu arada öfke ekipman çıkarmaya. üç bin kristalden fazla kristal gelecek. Onunla biriktirmek uzun sürüyor açıkçası. E, bir ayımızı alacak yine. Ama sıkıntı yok. Bu arada ne oldu? İkisi de eridi. Ne alaka? Heh, ikisini de erittik şimdi. She-Hulk'ı da eritelim. Üçüncü karakterimiz Gore gelsin. Hepsi erir bence. Derken Gore da eridi. Yenilecek miyiz buna gerçekten? Heh, yendik. Yani yeniden doğmalar olmasa biraz sıkıntı yaşarmışız ama yenmiş olduk. Güzel. Günün ilk galibiyetini aldık. Temizinden. Bunu da aldık. Şimdi burada şey var. E, savaş lisansına geldiğimizde burada ödülleri topluyoruz ya. Her şeyi topluyoruz mesela. Şu malzeme birikiyor. E, dükkan. Heh. Şu malzeme birikiyor. Buradan bunları alabiliyoruz. Buradan bunları alabiliyoruz. Bence C T P, yani C T P'nin ben, benim için çok bir mantığı yok. Odin'in kutsamasının da çok mantığı yok. Çünkü bende dolu. O yüzden ben biraz daha hesabı şey yapmak adına, geliştirmek adına buradan Falcon'un ruhu alabilirim büyük ihtimalle gibi düşünüyorum. Ben böyle yapacağım bu hesapta, haberiniz olsun. Tabi illa o C T P'yi alacaksınız diye bir şey yok. Onu söyleyeyim ve geldik. Gölge Diyarı için ben seksen, otuz beşten seksene kadar kestiğim bütün katlarda kimi kullandığımı yazdım arkadaşlar. Merak etmeyin. bir ile otuz beş arasında daha çok kimleri kullandığımı biliyorum. Yarınki videoda bunlardan bahsedeceğim. Ee, bunu söylemiş olayım. Yarınki videoda büyük ihtimalle yüzde yüz otuz beş arası olur. Ve daha sonrası olur. Ve bu kutuları açtığımız bölüm belki olur. Ee, şunları açayım. Şu anda bile bura biraz birikmiş. Hmm, sürpriz olmasın. Ne sürpriz olsun biliyor musunuz? Kaçıncı kata geleceğimiz sürpriz olsun. seksen birinci, seksen birinci kattayız. Elimizdeki karakterleri ben size göstereyim. Elimizdeki karakterler bu şekilde. Bakın, bakın, bakın. Bittiğini duracağım. Ee, tek şunu söyleyeyim. Ee, Namor'u ben ilk üç katta kullandım. Niye kullandım? O görev var diye onu yapıyordum. Yaparken hemen şöyle çat çat vurayım diye kullandım. Bir tek o sıkıntı olacak ama yüz otuz beşi gördükten sonra çok sıkıntı değil. Yani elimdeki karakterler bunlar. Bunlarla gidebildiğimiz kadar gideceğiz. yüz otuz beşi görürüm diye düşünüyorum umarım. Göremezsek sağlık olsun ama görürüz. Oradan öfke alacağız ve yolumuza devam edeceğiz diyorum. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.